Büyük. Yetiyor başkanım Keşan'a şu anlamda ama ileride yetmeyebilir.
Tabii yeter yeter.
Bizim şehirlerimiz genelde eski şehirler olduğu için başkanım çok.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Olduk Silivri'de yakında.
Eski Tugay Komutan Vekili burada.
Evet, bugün İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nde yapılan yargılama sonunda hakim suçun unsurlarının oluşmadığını ifade ederek beraat kararı verdi. Bu sevindirici bir gelişme tabii ki. Adalet tecelli etmiş oldu ama Türk adalet sistemindeki vahim durumu da ayrıca bu karar bir kez daha gösterdi. Demek ki Türkiye'de bir siyasi parti genel başkanı suç olmayan bir açıklamasından ötürü gözaltına alınabiliyor, bir terör örgütü lideriymiş gibi, yemek yerken bir restoran basılarak ve çevre kuşatması yapılarak İstanbul'a getiriliyor. Gece bir kalasın üzerinde geçiriyor ve ondan sonra ertesi gün sevk ediliyor. Bir bebişkap gibi bu suçtan tutuklanması zor olduğu için bir başka suçtan tutuklanarak yargılanıyor. Özetle bu duruma sevindiğimi söyleyemem. Bu Türkiye'de bu kararda, doğru olan bu kararda aslında adalet sisteminin nasıl ağır bir baskı altında olduğunu bir kez daha gösterdi. Benim dileğim bu düşman ceza hukuku uygulamasının ortadan kalkması ve bütün yurttaşların anayasanın 10. maddesinde ifade edildiği gibi yargı önünde eşit olmaları.
Peki efendim, asgari ücret açıklandı dün. Bu konuda ne fikirleriniz nelerdir asgari ücretle ilgili?
Biz asgari ücretin en az 45 bin lira olması gerektiğini, bunun altındaki her zammın yetersiz, çok yetersiz olduğunu ifade etmiştik. Tabii ki açıklanan zammın hiçbir şeyi karşılamaya imkanı yok ve 2026'nın Cumhuriyet'in her anlamda kuruluşundan bu yana geçireceği en zor yıl olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Açıklanan asgari ücrette bunun somut habercisi oldu. Şimdi 16 milyon emekli dul ve yetim, milyonlarca asgari ücretli, dar gelirli ve böyle bir ortamda bakan açıklama yapıyor. 2002'den bu yana dolar bazında milli gelirimiz 6 kat arttı diye. Peki bu artan milli gelirden dar gelirinin, sabit gelirinin aldığı pay ne oldu? Azaldı.
Somut hesabını yapalım. 2002'de asgari ücretle bir çalışan çeyrek altın 9 tane alırken şimdi kaç tane alıyor? Bunun yarısını bile alamıyor. Demek ki milli gelir artıyor ama bundan istifade eden Türk halkı değil, yandaş sektörler sadece.
Peki mecliste bütçe kabul edildi. Bu bütçeyle ilgili düşünceleriniz neler?
Bütçe her zaman olduğu gibi son 20 senede bir kalkınma bütçesi değil, ne yazık ki bir rant bütçesi olmak durumunda. Siyaset bilimi nedir ve siyaset nedir diye ilk derste öğrencilere üniversitede okutulurken şöyle okutulur. Siyaset kaynakları dağıtma işidir. Bütçede kaynakların dağıtılmasının somut göstergesidir. Bütçeyi incelediğiniz zaman kaynakların kime ve nasıl aktarıldığını görüyorsunuz. Kime de aktarılmadığını görüyorsunuz. Asgari ücreti, açıklanan asgari ücrette dar gelirlilerin yine bütçede tasfiye edildiğinin somut göstergesidir. Dedim zaten Oval Ofis'ten daha büyük. <laughs> Ha evet.